Öyle zannediyoruz. Gözümüzü açıyoruz. Yeni bir gün başladı. Sevdiklerimiz yanımızda. Bizi işimiz bekliyor. Ama bu gözümüzü açmak uyandığımız anlamına gelmiyor. Pekala, çok iyi biliyorsun ki insan gözünü açtığı halde uyumaya devam edebilir. Gözünü açmak, uyanmak için şart ama yeterli değil. Gözü açık uyuyanlarımız var. Ataullah İskenderi bize hatırlatır. Sabah uyandığında ben bugün ne yapacağım diyorsan sadece gözlerin açılmıştır. Hala uyuyorsundur. Sabah uyandığında sana taze bir günün verildiğini, yeni bir hayat bahşedildiğini, sımsıcacık bir ten, dipdiri bir nefes verildiğini, bugün için seçildiğini fark edersen, dersin ki Allah'ım bugün benimle ne yapacaksın? İşte o zaman uyanmışız demektir.